Harika M.Ç.U başlıyor.
Dostum. Dostum. Neredesiniz? M.Ç.U, M.Ç.U bebek. Eylül. Nerede bunlar? Bilmiyorum. Aa, dur şurada bir şey var. Buna girsek mi Eylül 2? Karım. Jurgur 9 bebek, sen ne diyorsun bu konuya? Yani güvenli olmayabilir. Belki M.Ç.U'lar buradadır. Belli olmaz. Hadi girelim. Ha? Backrooms'a düştük. Aferin Jurgur 9. Bir düşmeyen sizdiniz, siz de düştünüz. Bravo. Siz de mi buradaydınız dostum? Evet, maalesef ki o hayalet bizi buraya kaçırdı. Backrooms'a. Vay, Backrooms'u böyleymiş demek ki. Brookhaven Backrooms'ları. Vay. Boş ver şimdi Jurgur 9. Buradan gitmeliyiz. Çıkışı bulmalıyız. Gel beni takip et. Sen de başka yol. Aha, buraya nere lan? Burada büyük ihtimal bir yerden çıkışı var. Hayaletler her an buraya gelebilir bu arada. Oo. Evet. Aa, hayır. Olamaz arkadaşlar, düştük. Arkadaşlar ne yapacağız? Tam Backrooms'tan çıkıyorduk ki. Büyük ihtimal hayaletler bize etkili falan ediyor. Buradan da bir çıkışı var. Gel Jurgur 9. Bir de sen oradan git. Gidiyorum dostum. Biz seni bekliyoruz. Belki değişik şeyler bulursun. Dostum bir tane çıkış yolu var. Ama emin değilim. Tamam, bir dene. Aha. Burası şeye çıkıyormuş. Fabrikaya. Aa, düştüm dostum, olamaz. Hayalet bizi etki etti. Ya Jurgur 9 bize yapıp yapıp duruyor şu hayalet ikide bir ya. Vallahi ne yapacağız? Bu Backrooms'un içinde kaldık, çıkamıyoruz. Tam çıkacağız, hayalet bizi düşürüyor. He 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 he. Sonsuza kadar bu Backrooms'un içinde hapis olacaksınız. Olamaz. Eylül bebek ve Eylül 2 bebeği umarım bir şey olmaz. Bu defaki güçlü hayaletler bu arada lan. Burada bir şehir daha vardı sanki arkadaşlar. Bilmiyorum. Umarım şehirdeki herkesi buraya kaçırmaz hayaletler. Bir şey yapmalıyız Jurgur 9. Aha, ışığı. Aha, ışık söndü arkadaşlar. Olamaz. Hafiften bir basayım dedim. Zaten hayalet söndürdü ışığı arkadaşlar. Şaka gibi. Vallahi burada hapis kaldık arkadaşlar. Çıkarın bizi. Tam çıkacağız. Lan burada değişik değişik yerler de görüyorum arkadaşlar. He, bura Brookhaven galiba arkadaşlar. Brookhaven ufaktan görebiliyoruz arkadaşlar. Dışarıyı özledim arkadaşlar. <laughs> Kaldık burada böyle.
Hadi sizinle oyun oynayalım.
Eylül, bir arkamıza baksak mı? Sanki bir hayalet bize hadi sizinle oyun oynayalım dedi. Bismillah. Hayalet olamaz. Hayır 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 hayır. Kurtarın bizi. Dostum, hayaletler bizi bizimle oyun mu oynayacaklar? Evet, sizinle oyun oynayacaksınız. Burada işkence çekeceksiniz M.Ç.U aileleri. Aa, düş, düş. Yok. Yok. Ay. Çekil üzerimden gıcık hayaletler. Birkaç tane hayalet beni mahvediyor. Oh. Alkışlama ne alaka? Oh, olamaz. Lütfen. Çekilin üzerimden. Nalet hayaletler. Bana değişik değişik şeyler yaptırmayı bırakın. Niye dans ediyorum ben şimdi durduk yere? Bu ne? Değişik değişik danslar da gelmiş galiba. Burada ben niye dans ediyorum? Hayaletler dans ettiriyor. Zihnimi ele geçirdiler. Ya artık yeter. Aptal hayalet. Beni rahat bırak. Birazcık oyun oynayacağız dedim ya. Jurgur 9'lar da gelsin bakalım. Jurgur 9. Kabusuna gireceğiz. Kabusuna gireceğiz dostum. Jurgur 9, sen benim kabusuma mı gireceksin diyorsun? Sen de mi sattın beni? Evet. Babam seni sattı M.Ç.U. Evet doğru. Olamaz. Jurgur 9'ların da beynini yıkamış olmalı. Kaç. Eyvah. Kaçmaya çalışacağım arkadaşlar. Kurtarın bizi. Kurtar. Hayır. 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 Ay, tam çıkmıştım ya. Gıcık hayalet beni rahat bırakmıyor ki. Backrooms'ta böyle değişik değişik şeyler yapıyoruz. Brookhaven Backrooms'unda hayaletleriyle birlikte. Aa. Sizin patronunuz kim bu arada? Bu seni hiç ilgilendirmez M.Ç.U. Oh, oh. Oy. Beyin kalmadı be kafamda. Bir rahat bırakın. Şimdilik rahat bırakıyoruz ama buradan çıkmanıza hayatta izin vermeyeceğiz. <laughs> Az önce biz ne yaşadık Eylül M.Ç.U bebek. Evet, ben bile artık mücadele edemiyorum bu kadar büyük hayaletlerle. Doğru diyorsun. Kim bilir bunlar böyleyse bossları nasıl bunların arkadaşlar. Büyük ihtimal birkaç gün sonra bunların bosslarıyla savaşacağız olmalı. Ama buradan bir çıkabilsek tabii. Otelimi özledim ya. Bu ev hayaletler niye bize hep buluyor ki? Böyle değişik değişik şeyler. Dostum bilmiyorum valla. Benim de zihnimi ele geçirdiler. Umarım bana da aynı şeyi yapmazlar. Senin yaptığından. Değişik değişik hareketler yaptım. Bu ne ya? Doğru diyorsun dostum. Bir şeyler yapmalıyız. Buradan çıkmanın bir yolu olmalı da. Var cidden ama hayaletler bizi buradan çıkaramıyor. Evet.
Of ya. Bir süre burada vakit geçireceğiz. 24 saat boyunca videosu. Aynı Mr. Beast'in yaptığı gibi arkadaşlar. Mr. Beast gibi. Hadi bakalım. Gene buradan çıkmaya çalışalım. Hadi çıkarız ailem. Güvenelim kendimize. Aptal hayaletlerden bataklık gibi düşüyoruz buraya ya. Oh, en azından dışarı görebiliyoruz. Oh. Nalet hayalet gene düşürdü bizi. Öf ya, ne yapacağız arkadaşlar? Her türlü yolu denedik, gene olmadı, gene olmadı, gene olmadı ya. Ya. Ne? Jurgu 9'lar nerede bu arada? Bay bay dostum, biz artık Backrooms'tan çıkıyoruz. Jurgu 9 2 dakikada sattın mı beni? Of Jurgu 9'lar ya. Ne yapsak? Aa, telefondan mesaj geldi, dur bakayım. Burada internet çekiyormuş bu arada arkadaşlar Backrooms'ta. Hadi bakalım. Dostum biz gizli gizli silahlar bulmaya gittik. Hayalet bizi birkaç dakikalığına dışarı çıkarmamıza izin verdi. Çünkü silahlar alacağız. Şimdi savaşçı olun öyle gelin demek istedi. Aa, Jurgur 9 vay. Silahlar getirecek bize de büyük, büyük ihtimal silahlar verecek. Hayaletlerle savaşacağız. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi güveniyoruz sana Jurgur 9 ama hızlı olmalısın yoksa Backrooms'a gene düşeceksin. Doğru diyorsun dostum. Sesimi nereden duydu bu adam? Neyse. Hadi be Jurgur 9 be, ağaç olduk. Bir sürü silah alıyordur muhtemelen arkadaşlar şu anda. Geliyor büyük ihtimal Jurgur 9. Backrooms'a zaten çekiyorlar Jurgur 9 sürekli. Hadi be Jurgur 9. Yaparsın sen Jurgur 9. Daha güçlü olacağız bu arada Jurgur 9 silahlarıyla muhtemelen. Geldik dostum. Hoş geldiniz. Hayaletler büyük ihtimal birkaç dakika sonra buraya gelecekler. O yüzden size silahlar getirdim. Al. Tamamdır, ver Jurgur 9 şu silahı. Hadi bakalım. Yanlışlıkla sıktım. Ama fark ettim Jurgur 9. Hadi bakalım alalım şu silahı. Sağ ol, eksik olma. Hadi bakalım. Diğerlerinden de ver. Al. Yanlışlıkla sıkıyorum her seferinde vereceğim derken. Sorun değil Jurgur 9. Hadi bakalım. Son bir silahın daha vardır muhtemelen. Oo, bayağı iyi bu. Oo, bayağı iyi ses çıkarıyor. Alalım. Aldık. Tamamdır. Hadi bakalım Jurgur 9, bir savaşçı olma zamanı. Hayaletler büyük ihtimal şimdi gelecek.
Evet arkadaşlar, birazcık bekledik. Bir saat 2 saat bekledik arkadaşlar. Gelmediler halen daha. Dalga mı geçiyor bu hayaletler bizle arkadaşlar? Allah Allah. Gelsenize be korkak hayaletler. İyi peki sen istedin M.Ç.U. Eylül, M.Ç.U bebek, Jurgur 9 bebek, Eylül 2, Jurgur 9. Olamaz, başımız büyük belada.
Biz de küçük, şeytan, baş belası bir başka hayaletleriz. Bizimle mücadele edeceksin.
Siz şaka mı yapıyorsunuz? Siz ciddi misiniz? İlk önce bir boyunuzu yükseltin öyle be gelin. Küçük hayaletler. İyi o zaman sen kaşındın M.Ç.U. Sesine ne oldu lan bunun? Aa, değişik değişik hareket. Beni yönetemezsiniz. Buna izin yok. Al bakalım. Bize pek bir şey olmaz ama biz neyiz? Hayalet. Küçük olmamıza rağmen. Ha, hem küçüksünüz hem de gıcık. Vay. Ah düş. Olamaz. Oh. Düş. Oh. Dostum yardıma geliyorum, merak etme dostum. Tam şurasından vurmaya çalışacağım hayaletin. Oh! Jurgur 9 tam arkamı vurdun. Jurgur 9 bir işte becer. Pardon dostum, yanlışlıkla oldu. Tamam bu sefer yapacağım M.Ç.U, merak etme. Gene yanlış yere vurdun ya. Bir şey de becer. Tamamdır. Bu sefer de ben şurasından vurmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Gene hiçbir şey olmadı. Bunlar ne sağlam hayaletlermiş. Ne gıcık veletlermiş arkadaş. Bu ne ya? Vallahi ne diyeyim ben daha. Eylül bir de sen dene. Ben de deneyeyim. Verdim silah. Aha birazcık hasar gördü hayalet. Şu soldaki hayalet, tipi yamuk hayalet birazcık hasar gördü. Aa, gıcık Eylül. İşte kızların gücü adına. M.Ç.U bebek denesin. Hadi bakalım sana da verdim silah. M.Ç.U bebek de bayağı ustaca vurdu. Şu kafamın üstündekine. O bayağı iyi denk getirdim M.Ç.U bebek. Aferin. Hadi bakalım. Sıra Eylül 2'de. Hadi bakalım. Eylül 2'de vursun bakalım bir. Şu kafamdaki hayaletlerden birini. O tam denk getiremedi. Az daha denk getiriyordu Eylül 2 ya. Dostum şimdi de sıra Jurgur 9 bebekte. Evet sıra bende. Hadi bakalım Jurgur 9 bebek de vursun. Bakalım. Evet o da birazcık hasar verdi şu kafamdaki hayalete. Hadi bakalım. Sıra bende. En büyük silahla vuracağım. Birazcık tehlikeli olmaz mı M.Ç.U? Sen bana güven Eylül 2. Hadi bakalım.
Uy, bayağı iyi vurdu. Şu üstteki bayağı hasar gördü arkadaşlar. Gıcıklar beni vurdular. Anne yara bandı getir. Ah. Şu en üstteki hayaletten kurtulduk arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir tanesinden kurtulduk. İki tanesi kaldı. Hadi bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Jurgur 9'cuğum. Sıra sende olmalı. Hadi bakalım. Sırayla hepimiz vuruyoruz valla. Tamamdır. Ben de akrobasi bir hareket yapacağım ve bunu vuracağım. Oo, epey kaos çıkaracaksın he Jurgur 9. Beni vurma da dikkat et. Tamam. Uy. Şuna da hasar gördü arkadaşlar. İlk defa şu sağdaki hayalet hasar gördü bu arada. Hadi bakalım. Herkese sıra geldi. Pom bam bim bum bum. Bir isabet ettirdiler, bir isabet ettiremediler.
Başka hayaletlerle gelecek. Unutmayın. Ben bu arada hayaletlerin patronuyum, yani boss'um.
Oha, ilk defa hayaletlerin patronun sesini duyduk arkadaşlar. Büyük ihtimal bir sonraki gizli otel macera bölümünde de o hayaletle savaşacağız arkadaşlar. En büyüğüyle. En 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 büyük hayaletle. Doğru diyorsun dostum. Evet, baya büyük bir hayalete benziyor. Of, sesini ilk defa duyduk hayatımızda o hayaletin arkadaşım. Büyük ihtimal çok güçlü arkadaş o hayalet. Bütün bölüm boyunca o hayaletle mi savaşacağız cidden? Evet dostum. Ama buna mecburuz. Hayaletlerden kurtulmamız lazım. O hayalet baya büyük, güçlü. Çevik, baya güçlü. Baya arkadaşlar. Ne yapacağız Jurgur 9? Bilmiyorum dostum ama savaşçı olmamız lazım. Kendine güvenmelisin. Tamam. Hadi bakalım. Birkaç hayaleti vurduk mesela arkadaşlar. Bir sıraya buradan çıkmayı deneyelim arkadaşlar ya. Şu hayaletler ne kadar acımasız. Bari dışarı görseydik. Jurgur 9 gördü en azından. Ay. Daha artık açamıyoruz bile. Kapısını bile açamıyoruz artık dışarının arkadaşlar. O derece. Dostum, her zamanki gibi çıkamadın değil mi? Maalesef ki Jurgur 9. Evet. Of, birkaç saat daha geçti arkadaşlar. Yani bir gündür buradayız ben büyük ihtimal arkadaşlar. Bir gün olmuştur, 24 saat olmuştur gibime geliyor. Bari oturalım, ne yapalım. Aa, ah, bir kız sesi duyduk arkadaşlar. Bu Eylül bebek ve mi Eylül 2 bebeğin sesine benziyordu arkadaşlar. Büyük ihtimal onlar da geldi. Backrooms'a düştüler arkadaşlar. Meçhu bebek sen orada dura dur. Diğer zamanda Eylül bebek ve Eylül 2 bebekle geçireceğiz arkadaşlar videomu, biliyorsunuz ki.
Büyük ihtimal artık biz de bu Backrooms'ta yaşayacağız. Eylül 2 bebek. Ne yapacağız?
Sizi de mi kaçırdılar? Evet, biz de kaçırıldık. Aa baba anne, siz buradaymışsınız fark etmiyoruz. M.Ç.U bebek ve Jurgur 9 bebek nerede bu arada? Onlar da takılıyor. Biz siz geliyoruz bir onlar. Hadi bakalım. Ya karşı ya bu Backrooms bari siz düşmeseydiniz ya. Biz de düştük maalesef ki o hayalet bizi yakaladı bir süre sonra. Siz de buradaymışsınız. Biz de sizi arıyoruz her yerde. Gerçi doğru diyorsun Eylül bebek. Öf be. Çıkabilsek bir buradan var ya. O hayaleti eşek sudan gelinceye kadar savaşacağız. Zaten öyle yapacağız. Hadi bakalım ama daha güçlü bir halimizde. Bu arada silahlarım var. Jurgur 9'un dışarı çıkmasına izin vermişlerdi bir süre arkadaşlar. Yani Eylül bebek ve Eylül 2 bebek anlatıyorum, dinleyin. Ondan sonra onlar da silah dükkanına gittiler. Hayalet de dedi ki yani şöyle dedi. Hayaletlerin birkaçı savaşçı olun öyle gelin demişti arkadaşlar Jurgur 9'lara. Jurgur 9 Aslan Kral da bir krallık yaptı ve silah getirdi. Yani o aptal hayaletleri daha yok etmeye şansımız yükseldi. Zaten birkaçını yok ettik biliyorsunuz ki. Vay iyi. Evet. Ama buradan çıkmak bizim derdimiz. Bu hayaletler de başımıza bela oluyor. Şu Backrooms'da her an her şey çıkabiliyor zaten arkadaşlar. Çoğu hayaletlerle savaştık, yok ettik, parçaladık, bir şeyler yaptık arkadaşlar. Bazı hayaletler zihnimize girdi, bir şeyler yaptı. Ne desek bilmiyorum ki. Hadi bakalım. Dostum. Dur dur dur. Bir ses duyuyorum. Sanırım hayaletler geliyor. Yandık Jurgur 9. Gene yandık. Jurgur 9. Ne oldu dostum? Hayaletleri sesini duymuştum. Sanki bir yerde hayalet gibi mi var?
Birileri bizi fark etmedi herhalde.
Jurgur 9 savaşma vaktin. Dur ben hallederim, bekle. Bu olamaz arkadaşlar. Gene vuramadın ıska. Gıcık hayalet seni var ya bir elime geçirdim. Böyle yumruk atıyorum zaten <laughs> hayaletleri. Ama böyle içinden geçiyor hayaletlerin. Yani hayaletler yumruk atılmayacak değil. Bir tek mermiler engel olamıyor hayaletler muhtemelen. Dur Jurgur 9. Birazcık hasar gördü evet hayaletler. Şu wow, hayaletin uzunluğuna bak arkadaşlar. Değişik değişik hayaletler var gene ya. Jurgur 9. Sakın kıpırdama. Tamam dostum, vur artık şunu alet olasıcayı. Tamam.
Gene vurulmadı. Ne ölümsüz hayal etmişsin be. M.Ç.U bebek sen, ay, Eylül bebek sen bu işte ustasındır. Bir M.Ç.U bebek geliyor, bir Eylül bebek arkadaşıma yardım. Hadi Eylül bebeğe verdim silah. Uy, Eylül bebek tam güzel yerlerden birinden vurdu. Mesela hayaletin yarısı, canının yarısı gitti gibi arkadaşlar. Hadi bakalım gene Eylül bebek vursun. Oo, işte bu. Bu hayaletler size engel olamayacak, merak edin. Merak etmeyin. Niye merak edin dediysem. Hadi bakalım arkadaşlar. Dostum hayaletlerden birini yok ettin değil mi yani? Evet, daha doğrusu Eylül bebek yok etti. Kaldı bir tane daha. Hadi bakalım Eylül 2 bebek vursun bir de ya. Jurgu 9 Eylül 2 bebeğe versene. O da ustadır bu işlerde. Hadi bakalım al. Şöyle vursun bakalım. Hadi Eylül 2 bebek vurursun şu gıcık hayaleti. Uy, çeyrek kaldı sadece canım hayaletin. Bir kez daha. Hadi bakalım. Tamamdır, o hayalet de gitti. Bu hayaletler çok da zor değildi aslında arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Hayır. Evet, birkaç değişik hayaletten daha kurtulmuş olduk. Hadi bakalım Jogger 9. Silah artık bırakabilirsin. <laughs> Eylül bebekten aldı Jogger 9. Yani Jogger 9 silah. Hadi bakalım. Eylül 2 bebekten ya. Abi onun sonunda 2 de var arkadaşlar. Eylül 2 bebek. Çünkü onların kızı. Bizim de kızımız Eylül bebek. Burada da hep çıkış yerleri var ya. Dur burada sanki bir şeyler, bir gizli geçit falan olsa ya. Bu Backrooms'tan nasıl kurtulacağız biz ya? Ha? Oh! Arkadaşlar. Sonunda dışarıyı görebildim arkadaşlar. Çabuk otele gitmeliyiz arkadaşlar. Nerede otel? Nerede? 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 Oh be arkadaşlar. Jugger 9 orada kaldı galiba arkadaşlar. Onlar arkadaşlar bir sürü hayalet burada. Şimdilik özgürsünüz dedi galiba hayalet. Mesaj yolladı arkadaşlar. Mesajda şöyle bir şey yazıyor. Şimdilik özgürsünüz. Ama bir sonraki savaşta Backrooms'tan asla çıkamayacaksınız. Hatta o hayalet sizi, en büyük boss'umuz sizi ezip geçecek. Ve bir daha da olmayacaksınız. Baya büyük bir tehdit bu arkadaşlar. Neyse, sonunda otelimiz ya. Jugger 9 da geliyor büyük büyük ihtimal arkadaşlar. Dostum sonunda. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu kim lan? Tövbe tövbe. Sadece bize özel bu otel arkadaşlar. Hadi bakalım. Bizim ailecek otelimiz bura arkadaşlar. Değişik değişik insanlar gelip gelip duruyor arkadaşlar otelimize. Rezervasyon da almadı. Parasını da ödemedi ayrıca. Evet. Zaten bizim için arkadaşlar bu otel. Hadi bakalım Jugger 9'lar geliyor. Geldik dostum.
Oh be sonunda. Of. Savaşa hazırlıklı olmalıyız bu arada Jurgur 9. Evet, bir sonraki savaşta çünkü büyük boss'la savaşacağız. 4. bölüm burada bitiyor. Evet arkadaşlar. Şöyle havuzumuzda da yüzelim, bir keyif yapalım arkadaşlar. M.Ç.U bebek, Jurgur 9 bebek geldi herhalde. Gene baga soktuk Lül bebeği. Jurgur 9 bebek, M.Ç.U bebek, siz oteldesiniz değil mi? Evet. Evet. Evet arkadaşlar, otelde onlar. İyi, onları da özgürleştirmişler en azından arkadaşlar o hayaletler. O kadar da kötü hayaletler değil diyecektim de. Bir sonraki bölümde asla çıkamayacağız gibi. Bayağı büyük bir savaş olacak arkadaşlar. En iyisi şu sağdan soldan çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Bay bay. Harika M.Ç.U.